Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Bugün Levan Saginashvili ile Devon Larratt'ın maçı hakkında kısa bir yorum yapmak istiyorum. Çünkü herkes bu konu hakkında farklı farklı görüşlere sahip ve benim de bir görüşüm var. Ve gerçekten böyle olduğunu düşünüyorum basit bir şekilde. Arkadaşlar, evet, Devon setuplarda birazcık hile hurda peşinde koşan bir insan, doğru. Bu maçta da setup'ta gayet yükseklerde bulunduğunu gördük. Bağlanırken yaptığı o yükselme davranışlarıyla birlikte. Evet, yüksekti. Ama ilk round özelinde konuşacağım. Hani böyle ilk roundda gördüklerimizin sadece hile hurdadan kaynaklı olduğunu söyleyen arkadaşlara katılmıyorum. İlk roundda gördüklerimiz arkadaşlar, Devon Larratt'ın gerçekten ne kadar geliştiğinin kanıtıydı bence. Devon Larratt yani bir noktada 2017'de sanırım John Brzenk'le tutuştuğunda Val'da kaybettiği o dostane karşılaşma maçından sonra doktorlara diyor ki hani dirseğinde eklem sıvısı falan kalmadı. Cartilage yok yani. Hani bitti. Senin 2 yılın falan var artık tarzı bir yorum yapıyorlar. Bu adam o noktadan hani Hermes'in elini düşürüp bağıra bağıra preslediği bir noktaya geliyor arkadaşlar. Flash pinlediği bir noktaya falan geliyor. Tamam. Hermes maçında ben de Devon'un yaptığı şeylere bayağı hani rahatsız olduğum setup'ta falan ama arkadaşlar setup dediğinizde bazı güçlerle yapılabilecek şeyler yani. Hani şimdi senin riser'ın yeteri bir kuvvette değilse atıyorum o setup'ta onu yapamazsın. Ha diyeceksin ki oğlum adamın boyu uzun. Ne riser'ı? İşte o kadar da basit değil ya. Hani o kadar da her şeyi hileye bağlayamayız bence. Georgie maçı. Hani Georgie maçı da mı? Her şey hile mi yani? Hani hile o zaman ben de yapayım, herkesi yeneyim, anladın mı? Hani öyle değil yani. Ben Devon Larratt'ın ilk roundda yaptığı şeyin bütün çalışmalarının ve emeğinin sonucu olduğunu ve o flop press'in, Levan'ın yaptığı o flop press'in farkındaysanız Devon'u direkt düz straight arm pozisyona getirdi yani. Dümdüz etti yani kolunu. Adam normalde bile kolu böyle gezen herif. Hani dümdüzdü kolu yani. Şimdi bu sana zarar verir. Bunu yaşadıktan sonra sen bir maçta artık eskisi gibi bazı noktalara erişemeyebilirsin. Ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. O maç atıyorum diyelim ki flop'a gitmedi Levan. Gitmedi. Gitmemeyi seçti ya. Hani tabii ki saçma olur bunu düşünmek. Gitti ve yaptı. Çünkü yapabiliyordu. Çünkü Levan bu. Olay zaten Levan'ın sonsuz opsiyonları olması. Adam her yerde güçlü. Ha diyelim ki gitmedi. Bu hiç böyle olmazdı bence. Hani Devon o darbeyi, o hasarı almasaydı koluna, diğer roundlarda da bunu en azından benzeri, ya en azından arkadaşlar direkt zınk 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 vurulmazdı. Onu demeye çalışıyorum. Hani bunu şuna benziyor. Bir maçtasınız. Düştü bileğiniz, hani böyle üstüne de bastılar böyle. Round 1, round 2. E sen artık içeri bükebilir misin eskisi gibi? Bükemezsin ya hani. Çünkü uzamış olur kasın. Hani o sen kapatmaya çalışıyorsun. Bilek güreşi kapanma böyle sıkışma sporuyken senin bazı açıların esneyip böyle bir de orada bir de basınç yiyorsa Onun bir toparlanma süresi olması lazım. Ve o emin ol ki o maç içerisinde değil yani. Uzun lafın kısası ilk rounddan sonra flop girdikten sonra Levan, Devon bence çoğu erişimini kaybetti arkadaşlar. Yaşın da getirdiği bazı faktörler ve tabii ki aradaki kaç kilo farkı? 60 kilo farkı mı? 60 kilo farkının da getirdiği bazı faktörlerle arkadaşlar pek bir şey yapamadı yani diğer roundlarda. Gayet hızlı bir şekilde pin oldu. Ama o ilk round bence asıl önemli roundtu. Ve ben Devon'un çalışmalarının ve Vitacel'le birlikte yaptığı tedavinin ne kadar efektif ve gerçek olduğunu ben ve bütün dünya görmüş oldu bence arkadaşlar. Bence Devon arkadaşlar çok büyük bir şey gösterdi bize bu maç. Ama Levan da nasıl bir kral olduğunu tekrardan hatırlatmış oldu. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Benim yorumum bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, bilekler güreşsin, yoksa yani ne yapacağız yoksa bu hayatta arkadaşlar? Kısacık dünya, bileklerimiz güreşmeyecekse ne yapacak yani? Lütfen öpüyorum.